Sevgili Elçin, şimdi Azerbaycan'da seninle ilgili çok önemli açıklamalar var. Evet. Ee, daha doğrusu iddialar var, asılsız iddialar var. Neler söyleyeceksin? Neler söyleniyor? Serkan Bey, e, ben önce size teşekkür ediyorum. E, çok sağ olun ki bana İstanbul'da değer verirsiniz. E, Gelmişsiniz, benden misafire götürürsünüz, röportaj hazırlıyorsunuz. Ben size sonsuz minnettarlığımı bildiririm. Mesela ne yer dedi Mesela odur ki Mənə e, dövlətə olan sevgim, e, prezidentə olan sevgim, xalqıma, əskərimə, qazımə, şəhid anasına olan sevgim daima göz qarşısında olub. Yəni mən bunu düşünürəm ki, Azərbaycanda məni tanıyanın hər kəsə e, mən özümü sübut eləmiş bir adamam. Düzdür, əlbəttə mən hər zaman e, emosiyalı çıxışlarımla da, o, belə deyək, biraz e, sənrli çıxışlarımla da gündəmdə olmuşam. Yəni bu da danılmaz bir faktdır. Ee, bilirsiniz Mübariz mensup kardeşimizin Azerbaycan'ın bir değerli oğlu da onun mekemesinde iştirak geldim Bəli orada benim bir suçum var ben bunu anlıyorum yani Azerbaycan-Türkiye kardeşliği bu herkese belli bize de belli belki de benim kadar mənim kadar abi Azerbaycan-Türkiye e, kardeşliğine sevinen daima bunun tabluguatını aparan ikinci bir adam yoktu benim köyne videolarımın içine girip baksanız sosyal şebekelerde ben her zaman söylemişim ben Erdoğançıyım ben İlhamçıyım. Çünkü ben e, hakikaten prezidentimi Erdoğan'ı sevirem ve Türkiye'nin de e, son Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan'a ne kadar destek olduğunu herkes gördü. Yani bizim yanımızda olduğunuzu ve yanımızda olmaya devam ediyoruz abi. Sadece e, biz de insanlık, biz de sınırlanabiliriz, biz de esebleşebiliriz. E, sonra ben e, biraz o kardeşliğe bir iki kelime söz dedim. Elbette ki ben suçumu anlıyorum yani bu değilmezdi. Amma, e, bahıram ki, Azərbaycanda məni sevməyən bir nə, qəd e, nə qədər adamlar qara yağma kampaniyasına start veriblər. E, çoxlu xəbər səhifələri, o xəbər səhifələri ki, bu günə qədər mənim gördüyüm gözəl işlərdən heç birini bu günə qədər işıqlandırmayıb, heç birini paylaşmayıb. Bu gün mənə qara yağma kampaniyası ilə məşğuldular, məni e, belə deyək, dövlətimin, sonra məni sevən insanların gözündən salmağa cəhd eləyirlər. Ee, yani bu bari bir balaca niyarançılığımız var ama ben e, düşünürüm ki beni devletim e, gözəl tanıyır ve bugüne kadar beni defalarca yokluyuplar, sınaktan geçiripler, e, hansı egidede olduğumu, hansı karakterde olduğumu bilirler. E, Devlet bilir ki ben onu seven bir adamım, prezidentim bilir ki ben onun için canımı feda eləyə bilən bir adamım. Ama adamın bir hırda bir sözünden yapışıp bu boyda dağa döndürmeyi olmaz abi. Yani ben insanım, sınırlanabilirim. Adam da bazen evde esepleşir, e, çocuğunu da vurur. Ama bu o demek değil, şimdi çocuk kaçsın polise, misal için atasını, ana, babasını veya annesini e, hapse saldırsın. Bu olmaz böyle. Şimdi insanlık sınırlanmışız, çocuğumuza bir şille vurmuşuz. Buna göre çocuk bizi e, aparıp polise teslim edebilmez. Yani bunlar böyle şeyler geçici bir şeylerdi. Beni sadece olarak e, yandıran nedir? Beni sınırlandıran nedir abi? Ben Adi bir vatandaşım. Benim e, memur bir e, atam yok, babam yok, memur annem yok benim. Ben adi insanım ve adi insanlar tarafından da sevilen bir adamım. Her zaman, her zaman e, savaşımı da Azerbaycan'da parmışım. İnsanlara desteğimi de Bakı'da oturup göstermişim. Ben e, kaçıp hariste oturup neyse bir iş görmemişim abi, ben e, Bakı'da yaşıyorum, Zabrat'ta yaşıyorum. E, Devletimi, devletçiliğimi daima tebliğ gölen başım üstünde tam bir adamım. Amma indi yenə deyirəm, ən həssas məqam nədir? Abi bu günə qədər o xəbər səhifələri var ki, sosial şəbəkələrdə biri məni işıqlandırmıyev, həmen o bu gün qara yağma kampaniyasına aparanlar. Amma indi döşəniblər elçini qara yağmağa, sanki elçini tutdurma, yaş elçini tuturun. Heç bir suç olmadan elçinimizi olsun həbsə atdırın. Sizin qazancınız nə? Qazancınız nə? En azından elçin ortalıkta ora kaçırır, o gazi ailesine desteği olur. Bu gazi ailesine benim desteği olmağım, devletime desteği olmağımdır. Prezidentime desteği olmağımdır abi benim. Yani e, benim prezidentimin bugün başı çok karışık. O boyda Karabağ'da şehirler inşa olunur. Bugün bilirsiniz Fizuli'de artık e, diye, e, yeni hava alanının e, Iı, ilk böyle dey betonu töküldü, sementi töküldü, artıq orada böyüşlər görülür. Biz də burada dövlətimizə, dövlətçiliyimizə sadiq olaraq müəyyən qədər işlər görürük. Qazını dalınca qaçırıq, bir şehid annesinin arxasında qaçırıq ki, ıı, vətəndaş görəbimizi yerinə yetirmiş olaq. Mən ümumiyyətlə vətəndaş görəbliyindən kənar bu günə qədər heç bir addım atmadım. Bəli, Azərbaycanda ıı, niyə bənə bana, qa bana qaraxma kampaniyası aparan bəzi ünsürlər var. Mən onu da sizə söyləyim. Abi tesevvür et. Bir kent uşağı, bir köy uşağı. Orta tesirli bir köy uşağı. Berdenin Lemberan kendinde doğulmuş bir elçin. Ali tesirli yok. Gelmiş e, çocukluktan Bakı'ya. Özüne bir imiş kurmuş. İnsanların sevimlisine çevrilmiş. E, aksiyalarında feal iştirak etmiş. Bugün kimler ise kölgede koymuş. Onları keçmiş. Öz gücüne, öz kendi gücüne, kendi aklına hiç kimden desteği almadan. E, yalnız Allah'tan desteği almakla. Bugün hemen insanlara bu e, çok yer eliyor abi ki aa, elçin kimdi? Elçin köyden gelmiş bir çocuk. Bir kalkotçu çocuğu. Bu, neden bu böyle bu kadar şöhretlensin ki? Bugün hemen insanlar daralıyorlar abi. daralırlar diye de bugün bana karşı bu kara yakma kampanyası devam edilir. Ama e, komentlere okusanız görersiniz bütün o e, sosyal şebekede olan insanlar... Hamısı o kara yakma kampanyası aparan insanların e, e, net şekilde cevabını veriyor. Değirler siz elçinin attığı dırnak bile olabilmezsiniz. Elçini hamı tanıyor, hamı seviyor. Ben yine derim. Ben muhalif insan değilim. Ben devletimi, devletçiliğimi, prezidentimi, prezidentimin yürüttüğü siyaseti seven, destekleyen, ve bir asker kimi daima onların hizmetinde duran bir insanım. Bunu söz hatırına bugün benim anti reklamım gedir diye ben söylemiyorum. Benim girin sosyal şebekelerde izleyin. Ben her zaman prezidente olan sonsuz sevgimi bildirmişem. Geleceğimize hoş günlere İlham Aliyev'le çatacağımızı bildirmişem yürüttüğü siyaset desteklemişim. Bu bari de ben rahatım. Ama biraz o ortada olan o bazı ünsürer atasanası belli olmayan şerefsizler var ki bugün beni devletin gözünden salmak istiyorlar. Buna çalışırlar. Ama inşallah ki abi bu da geçecek. Her şey adli arkada kalacak Allah'ın kömelliğine. Neden rahatsız oluyorlar? Yani sana, sana bu suçlamayı yapanlar. Yani neden rahatsızlar? Yani seni özellikle devlete karşı karşıya getirmek isteyenler ben, Aliyevle e, Cum e, Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın Aliyevle karşı karşıya getirmek istemelerinin nedeni ne olabilir? Kim neden rahatsız? Abi ben söyleyeyim neden rahatsızlar. Bak ben adi bir Gazi kardeşimize, Gazi olmuş bir kardeşimize ben para topluyorum. Onun gözlerine melet olması için. Hı hı. Benim 110 bin izleyicim var. 110 bin. Adam var ki 1 milyon izleyicisi var abi. 5 manat yıkabilir. 10 lira yıkabilmir. Ben bir kelime sözüme, bir kelime sözüme 300 bin manat insanlar gaziye destek oluyorlar. Gazinin hesap kartına, banka kartasına 300 bin. Sizin parayla belki de ben koy dolarla söyleyeyim abi. 170 bin dolar. Benim bir kelime sözüme para. Bu da bazı insanlar gözü götürmüyor bunu ki ya bu için ne yapıyor, ne iniyor? bu bu gedişinden çok yükseğe kalkacak istiyor. değil. Bizde böyle bir şey var. Kalkanın ayağından dartmak, onu aşağı salmak abi. Yani buna çalışırlar. Ve beni de yandıran bir şey var. Zamanında benim sayemde reklam tutmuş insanlar, benim sayemde şöhretlenmiş insanlar, benim kanatlarımın altında kölgemde şöhretlenmiş insanlar bugün bana karşı ben onları kendimden uzaklaştırmışım. Sebep ne abi? Ben onları sınamışım. Görmüşüm ki bunların bu işlerde hayaneti var. Suçu var ve ben onlardan sağolaşmışım. Ben kötü bir insan olsaydım bu işi dört yıldır yaparım. Azerbaycan'da bir insan çıksın benim suçumu söylesin, benim hayaletimi söylesin, beni edam etsinler. Ben şeffaf iş görmüşüm, Azerbaycan halkından çok razıyım, devletinden çok razıyım. İnsanlar sıra insanlar. Beni dolandırıyorlar. Beni yaşatıyorlar abi. Ben bunu defalarca demişim. Kardeşler var ki Rusya'da oturmuş, Amerika'da oturmuş. E, e, böyle değil. Pamador satır, hıyar satır abi. Terebes satır. O insanlar bana e, artık illerce bana sınamışlar. Bilirler ki ben e, yetimin malına göz dikmerem. Ama e, bir e, hastaya diye ki 10.000 dolar para lazım olursa onlar bazen bana 11 bin dolar para gönderiyorlar ki oradan için bin dolar senin paran. Sen ayaküstü ol. Sen e, insanlara lazımsın. Senin de otomobilin var. Onun petrolü var vesaire. Yani beni bu cüre, e, kardeşler, ablalar beni yani koruyorlar. Maddiyatımı temin ediyorlar. Ben bundan çok razıyım. Ben de şerefle hizmet ediyorum. Abi şerefle. Yine diyorum beni yokluya da bilerler, araştıra da bilerler. Bugüne kadar kötü hiçbir şey yapmadım. Alnım açıktı. Ama bizde böyle bir laf var abi. Türkü, Türkülüğün e, subut edince, Onun dərisini boğazından çıxarırlar. Sən doğru olduğunu isbat edincə səni yəni dərini boğazından çıxartacaqlar. Bax bu məsələ var. Ona görə mən rahatsızam ama dövlətimi yenə deyirəm. Vallahi bunu mən mikrofon xatirinə söyləmirəm. Mən dövlətçi bir adamam. Mən vətənimin hər qarışını. Baxın abi, məni diqqətlə izləsəniz görərsiz. Özüm Bərdə şəhərindən doğulmuşam. Ama ben en e, küçük yardımı berde ederim. Benim için çünkü Azerbaycan berden ibaret değil. Azerbaycan'ın her karışı benim torbağımdı. Her karışı benim torbağımdı. Oradaki vatandaşların her biri benim kardeşimdi, ablamdı, bacımdı, doğmamdı. Ben en cüzi az yardımımı berde ederim. Bu yakınlarda böyle bir hadise baş verdi. Eyni anda Bərdədən bir çuçuq əməliyyat olunmalı idi və Qazax şəhəri var bizdə. Oradan bir çuçuq əməliyyat olunmalı idi. Hər ikisi bana eyni anda e, müraciət edədilər ki, Elçin bəy bizi səhifəndə paylaş, bizə para yığılsın. Abi mən birinci Qazax şəhrinin irəli saldım. Yəni birinci Qazax şəhərindəki çuçuğu həll etdim ki, insanlar düşünməsin ki, Elçin Bərdədən olduğu üçün, yəni Bərdəyə meyl edir. Ben yine diyorum Azerbaycan. Yani burada e, hakkaniyete önem verdin özelliklerinden evet. elinden geldiğince. Evet. Peki şunu soralım e, sevgili Elçin. Acaba e, Mübariz Mansimov'un davasına iştirak ettiğin için bu mahkemeyi takip ettiğin için ve her mahkemede de Azerbaycan'dan buraya geldiğin için acaba birileri rahatsız mı oldu? Abi orasını bilmiyorum. Orasını bilmiyorum. Eee yine diyorum benim devletim benden rahatsız olsa Ben artıq bu günə qədər 2 dəfə də de Mübariz Mənsimovun məhkəməsində iştirak etdim. Dövlət məni çağılardı, bana izah edərdi ki, elçin yap bu işi. Mən dövlətin sözündən çıxa bilmərəm əlbəttə ki. Doğru mu? Amma yəqin ki, mən çox inanıram ki, dövlət bu məsələdən rahatsız deyil. Çünki dövlətim gözəl bilir ki, mənim, mən ben bu günə qədər iç mübariz Mənsimovu uzaqdan, yaxından görmədim. Bir dəfə belə sıxmadım abi. Azərbaycanın vətəndaşıdır, Azərbaycanın qeyrətli oğludur. Mən də bir vətəndaş kimi istəyirəm ki, o insana mənəvi bir dəstək yapım. Benim devletim bundan rahatsız olsa, bana çoktan davet etmişti demişti. Elçi bu işi yapma ben de demiştim. Başım gözüm üstte. Ben devletin sözünden çıkamam onsuz Demek ki devletim rahatsız değil abi. Sadece olarak ortalıkta olan ıı, hurda küçük insanlar var ki onlar ıı, istiyor ki ben devletin ıı, gözünden ıı, düşmüş bir insan olayım. Evet. Benim ıı, uğurlarıma sevinmeyen insanlardı. Bilirsin insan ıı, ucaldıkça İnsan ucaldan birinci nöbede Allah'tı. İnsan ucaldıkça insanın düşmanları da çok alıyor. İnsanı sevmeyenler de çok alıyor. Abi bakın beni ne kadar seven varsa eminim ki sevmeyen insanlar da var. Ama e, niye bana zerbe vurmak asan? Çünkü ben e, neyi düşünürüm öyle konuşuyorum. Öyle konuşuyorum. O konuştuğumdan böyle sef tutan insanlar var benim. Yani bu da bizi çırma paran. Ama inşallah yine derim benim bir suçum yok. şükürler olsun. Ben e, ağ vere e, ağam beyazam. Ben harda yoklular yoklasınlar. Ben prezidentimi de sevrem, devletimi de sevrem, devletçiliğimi de sevrem. Yine söylüyorum. Eskerimi, gazimi de seviyorum. Benim kadar bugün benden sev tutan insanlar. Eğer e, benim kadar bu vatanı çok istiyorlarsa, çok seviyorlarsa, gelsinler benden yüzüze otursunlar. Bu şi, e, ülkenin şehidini benim kadar çok seviyorlarsa, bu ülkenin gazisini benim kadar çok seviyorlarsa, gelsinler otursunlar benden yüzüze. E, bugüne kadar gördüğümüz işleri terazinin gözüne koyak, insanlara sorgu geçirek, ki kim bu vatan için ne yapmış, o zaman Her şey kimin... ortaya çıksın diyorsun. Evet, göre kim ne yapıp. Şimdi bu bizde böyle bir laf var. Bu meydan bu şeytan. Ben bacardığım karışka kömeğimi, menle devletimden esirgememişim. Özüm eskeriğimi en abi yok bir yerde e hizmette olmuşum. Gedebey'de hizmette olmuşum ben. Azerbaycan'da onu bilirler. Yani hansı bir e ucalıktı. Orada hizmetimi geçmişim yani bizim ne ailemin ne kendi hayatımda hiçbir bizim heps hayatımız olmuyor, zindan hayatımız olmuyor. Biz daima prezidenti, biz e, Cenab Prezident İlham Elyaba hem şey biz o, e, prezident seçicilerinde biz ona ses vermişik. Çünkü Cenab Prezidente güvenmişiz. Bugün de güvenmekteyiz, bugün de yanındayız, bu resşerikimi. Benim ne suçum olabilir? Biraz e, rahatsız olduğumu duydunuz. Derhal ben evet. e, gelmedim. Şahsen e, siz kendiniz geldiniz. Tabii eziyet ki, çektiniz. İstanbul yok. bilir itene kadar kalabalık bir şehir. E, yani şehirde sıklık var. Ama siz yine de e, kendi otomobilinizle yok, e, motosikletle evet. geldiniz ki tez gelip çatasınız. Çünkü ben Bakı'ya dönmekteyim. Ben 10-10 TB'ye ee, çok teşekkürümü sunarım. Size teşekkürümü sunarım. Allah sizden razı olsun. Ben düşünürüm ki beni seven kardeşlerim, ablalarım, siz seve seve izleyecekler ve sizin bana yaptığınız iyiliği her zaman unutmayacaklar. İnşallah. Bir daha teşekkür ederim abi.